Şimdi ben evde ne görüyorum? Benim annem seküler bir kadın. Biz İstanbullu bir aileyiz.
Hı hı.
Benim babam Bebekli, annem Ortaköylü. Biz üç kuşak İstanbullu bir aileden geliyorum ben. Benim annem yemeğini de yapardı, temizliğini de yapardı, yardımcısı da gelirdi. Bizimle de bütün bunları yapardı.
Çalışan bir kadın mıydı?
Aynı zamanda çalışıyordu.
Hı hı.
Tekstilciydi annem. Babam sinemacı. Ama akşam biz hep beraber yemek yedik. Abimle bana annem sofrayı biz kurduk. Hep biz kaldırdık abimle. Yataklarımızı daima kendimiz yaptık. Kirlilere kendi kirli şeylerini, yani biz de salonun ortasına öyle çorap çıkarma falan çok ayıp işlerdi.
Hı hı.
Ve ben her akşam annemin kendi Türk kahvesini ben yaptım. Cezvede çevire çevire. Şimdi bu iki erkek.
İki erkek.
Şimdi bu aile kültürüdür.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin sıkıntısı zaten böyle baktığınız zaman Anadolu'nun sakil kültürünü bir değer olarak kakaladılar yıllarca. İşte Ferdi Tayfurlar bilmem neler onlar bunlar.
Hı hı.
Özellikle Türk sinemasının sıkıştığı bu dönemde bu şarkıcı oyuncuların hikayeleriyle o sakil kültürü, işte namus için kadın öldürmek, işte filan gibi durumlar, işte gazoz, ilaç milaç filan.
Hı hı.
Ondan sonradır bizde böyle tuhaf bir erkeklik oldu. Şu an Türkiye'de erkeklerin en büyük düşmanı erkekliktir.
O yüzden bugün buradayız.
Evet. Öyle bir erkeklik veriliyor ki yıllardır söylüyorum. 15 yıl önce de söylüyordum da işte bu kadar kayıt altına alınmıyordu söylediklerimiz.
Hı hı.
Şehit cenazesinde çocuğa, 5 yaşında çocuğa komando kıyafeti giydiriyorsun. Sen o çocuğun bilinçaltına ne diyorsun? Baban gibi şehit ol.
Görevlendir. Şey, evet.
Yakında duyacaksınız o haberleri. Babası da şehit olmuştu, oğlu da şehit oldu diye. Şimdi ve ne diyorlar, geliyorlar, bundan sonra evin reisi sensin, annene sen bakacaksın. Çocuk kaç yaşında? 6. Bu çocuk şimdi anne kıskacında, anneye, şimdi öyle büyük bir görev ki bu. Bak 5 yaşında 6 yaşında bir erkek çocuğuna dünyanın neresine gidersen git. Bir tane maske tak, bir tane pelerin ver. Eline böyle kılıç gibi bir şey var. Oradan oraya zıplasın, kahramancılık oynar. Erkeğin nüvesinde böyle bir şey var. Bu kahramanlık meselesi, sen benim işte prensimsin, kralımsın, aslanımsın, kaplanımsın. Okey. Bir çocuğu erkeksileştirmek için çok güzel ama altını dolduruyor mu çocuk?
Kim yapıyor bunu? Anne mi yapıyor, baba mı yapıyor?
Anne baba erkek. Bizim çocukluğumuzda işte göster pipini vardı.
Hı hı.
Ondan sonra. Değil mi? Çok yaygındı o.
Peki ebeveynler çocuklarına bu kadar sıkı sıkıya bizim kültürde bağlı olmasının sebebi yaşlılıklarına yaptıkları yatırım mı? Ya da kadınların erkek çocukları üzerindeki hakimiyetleri eşlerinde bulamadıklarını erkek çocuklarında arayışları mı?
Vallahi Türkiye'deki her ailedeki ilk erkek çocuğu kayıp erkektir. Annenin kocasına alternatif yetiştirdiği.
Ya da ikiden birinden hangisine bel bağlayacaksa.
Duyuyor musunuz beni? Bak duyuyor musunuz beni?
Duydum.
Duymadınız.
Duydum. Kayıp erkekti.
Birçok erkek şu an burada durdu. Kayıp erkek onlar. Annesinin özene bezene büyüttüğü, kolalı ütülediği gömleklerini, 45 yaşına geldiğinde hala cebine harçlık koyduğu, Kocasına alternatif yetiştirdiği kayıp erkek bunlar. Ve hep söylediğim bir şey var. Bir kadına eksik kalırsanız dünyadaki bütün kadınlara eksik kalırsınız. Bu adamlar kurtarıcı adamlardır. Kanadı kırık kadınları çok güzel sever, çok güzel kurtarırlar ama hem annesine hem ona eksik kalır. Üstüne üstlük o kadınla annesi zaten rekabet eder bir yerden sonra. Yani dolayısıyla baktığınızda bizde kadınlar bir mnemonik obje denir. Kaba tabirle söyleyeyim, psikolojik bir terim olarak anneler oğullarını penis gibi takarlar kendilerine.
Hı hı.
Derler ki buyurun benim gücüm. Mesela ben yolda iki erkek annesi bir kadını çok net ayırt ederim.
Yürüyüşünden mi?
Tabii benim annem de öyle değil. Biri şoförü, biri koruması. Samiye Hanım arkada oturuyor. Biz kalıplı iki tane erkek böyle. O başka bir güvendir yani, anlatabiliyor muyum?
Şimdi ben onu bilmez miyim? İki kız doğuran bir kadın olarak erkek çocuğu doğuran arkadaşıma hep espriyle karışık söylüyorum. Ona geldiğinde oğlum oldu. Ben de şey diyordum yani bizim de başımız yerde mi iki kız doğurduk diye. Espriyle karışık dedikleriniz çok doğru. Peki şimdi siz iki erkek kardeşsiniz. Büyük abiniz kayıp mı?
Kayıp.
Annenin çok ilgisi o annenin.
Tabii anneannem. Anneannem.
Anneanne de mi yaptı? Anneanne, anne.
O yani anneanne ile annem ve rahmetli dedem, abim ilk çocuk, ilk torun, ilk bilmem ne sevgiyle öldürdüler adamı. Yani erkekliğini öldürdüler.
Evli mi bekar mı?
Evli, iki çocuklu evli, gayet hani işte mazbut bir şey.
Evli. Muhteşem. Belki o sevgiyi yakaladığı için devam ediyor.
Bu kadar sevgi bir erkeğin ihtiyaç duyduğu bir şey değil. Erkek ihtiyaç duyduğunda ihtiyaç duyduğu kadar sevgi erkek için yeterli. Fazlası nevrotik yapar erkeği, nevrozlandırır yani.
Çok sevilen erkeklerde, çok sevilen erkeği nasıl anlarız?
Çok sevilen erkeği şöyle anlarız. Daima hep bir işi tam bitmek üzeredir, olmaz. Hep bir yere girer, bir işte patron ya da işte müdürle kavga eder, işsiz kalır. Hep mağdurdur.
Ve hep haksızlığa uğramıştır.
Hep haksızlığa uğrar.
Peki bu ilişkide siz haksızlığa uğradınız mı?
Canımın içi. Ben tabii yani yıllarca onu benden daha çok sevdiğinizde kavga ettim. Yıllarca kabul etmediler. Hala daha tam etmiyorlar ama sorun değil.
Nasıl hissettiniz? Bu duygu nereden geldi size?
Yani ben arabamın lastikleri şey oldu. Ben arabamın lastiğini değişelim dediğimde benim 4 lastiğim değişeceğin abimin arabası değişiyordu.